Çocuklar inanamıyorum. Hello Neighbor gelmiş yine bizim evimize ya. Hello Neighbor sen nereden geldin yine bizim evimize? Bütün oyuncaklarımıza biniyorsun. Bak mavi arabasına Doruk'un, kırmızı bisikletine, kırmızı kamyonuna biniyor Hello Neighbor çocuklar. Ah, Berk'in arabasına çarpıyor. Hello Neighbor sen ne yapıyorsun? Hello Neighbor sen ne yaptığını zannediyorsun? Berk'in arabasına mı vuruyorsun Hello Neighbor? Aa hayır. Hayır Hello Neighbor. Hayır Hello Neighbor. Aa çocuklar. Hello Neighbor. O daha bebek ama yapmasana öyle. Aa! Hello Neighbor. Ne yapıyorsun sen? Doruk'un arabalarına neden biniyorsun? Hello Neighbor.
İşte o belki ya çarpmak için.
Aa! Hello Neighbor ama onlar Doruk'un arabası.
Yaptım.
Bak mavi arabası. Kırmızı bisikleti var.
Bu da benim olacak.
Aa! O neden senin olsun? O Doruk'un en sevdiği kırmızı bisikleti ama.
Belki de kaçıracağım.
İnanmıyorum. Neden Berk'i kaçıracaksın?
Olacak.
Ama Berk benim çocuğum Hello Neighbor. Ben çok seviyorum onu. O daha küçücük, bakar mısın bebek? Hello Neighbor. O Doruk'un kardeşi. Doruk çok seviyor mu onu? Hı? Onu neden alacaksın?
Kardeş yok.
İnanmıyorum sana Hello Neighbor. Ay, ay oyuncaklarımızı da ver. Belki de alma, tamam mı? Bak sana bak bunları vereyim. Bak bak. Ay sana şekerler getirdim bak Hello Neighbor bak. Bak karpuzlu sakızlar, çikolatalar, mavi şeker, turuncu şeker bak. Al, al bak bunlar senin olsun. Ver oyuncaklarımızı da ver. Belki de ver, tamam mı? Al bakalım hadi. Al bakalım. Bak kamyona da binme, tamam mı Hello Neighbor? Ne yaptın? Aldın şekerleri aldın. Şimdi bisiklete biniyor çocuklar ya. <gasps> Hello Neighbor. Hani oyuncaklardan vazgeçecektin? Aa, şekerleri aldın, sakızları aldın ama. Aa, Hello Neighbor. Hadi ver oyuncaklarımızı ver bize.
Limonlu.
Sen seviyor musun şekerleri çok? Ama şekerler yersen çok dişlerin çok çürür Hello Neighbor. Hı? Dişlerin çürütür senin sakız ve şeker.
Karpuzlu hem de karpuz en sevdiğim.
Ay ama Hello Neighbor bak çok yeme, tamam mı? Dişlerin ağrır, çürür.
Çok yiyeceğim.
Aa, neden yiyeceksin çok?
Çok.
Hadi oyuncaklarımızdan şimdi bırak da. Hadi ben de Doruk'un oyuncakları onlar. Bak Doruk binmek istiyor. Tamam mı Hello Neighbor?
İstesin.
Neden? Aa!
Gel.
Doruk gelmedi daha. Doruk dışarı gitti. Bakkala gitti. Sen onun oyuncaklarını almışsın. Evet.
Ama çocuk o da.
Evet gitti. Yakın bir yere gitti. Gelecek şimdi. Tamam mı? Hadi bizim oyuncaklarımızdan şimdi vazgeç. Al bak şeker sakız verdim sana. Tamam mı? Onlardan az ye, dişlerine çürümesin.
Doruk benim arkadaşım.
Arkadaşın mı? Ay ama Hello Neighbor sen oyuncaklarını alıyorsun onun çok ya. Alıp alıp gidiyorsun o Hello Neighbor.
O bana o Her şeyi alabilirsin dedi.
Ay! Ama onun oyuncaklarını alma Hello Neighbor. Bak burada arabasını sürüyorsun. <gasps> Hello Neighbor sakızlar düştü, şekerler düştü. <gasps> Ay çocuklar, Hello Neighbor bütün her şeyi düşürdü. Sakızları, şekerleri düşürdü. Hello Neighbor seni Doruk görmesin. Bak bütün sakızlarını, şekerlerini verdim sana. Şimdi de kamyona, ah kamyonun altına saklıyor çocuklar Hello Neighbor. <laughs> İnanmıyorum. Hello Neighbor hayır. Ay şekerler gider. Sakızlar gider Hello Neighbor sakın. Aa, çocuklar Hello Neighbor kamyona sakladı. Sakızları, şekerleri. Ay alıyor şimdi oradan. <gasps> Ay. İnanmıyorum Hello Neighbor sana. Arkasına koydu kamyonun. Ah düşersin Hello Neighbor, öyle yapma. <gasps> Ay şimdi kamyonu kaldırıyor Hello Neighbor çocuklar. <gasps> Bakar mısınız? Ah şekerlerini koltuğa düşürdü Hello Neighbor. Berk de almaya çalışıyor Hello Neighbor'dan şekerleri, sakızları. İnanamıyorum sana Hello Neighbor ya. Ne yapıyorsun şimdi kamyonumuzu?
Cadı teyze de var.
Kamyonumuzu ver. Ver bize.
Cadı teyzenin arkadaşıyım.
Ah Hello Neighbor cadı teyzenin arkadaşımız çocuklar. İnanmıyorum. Ben korktum senden Hello Neighbor. Artık bırak bizim oyuncaklarımızı da ben de gideyim şimdi, tamam mı? Bak Doruk'la biz dışarı gideceğiz. Tamam mı? Bizim oyuncaklarımızı bırak da bir daha da gelme lütfen.
Bir de palyaçonun.
Bir daha da gelme bizim evimize Hello Neighbor.
Bir de palyaçonun arkadaşıyım.
Ay görüşürüz çocuklar. Abone olmayı unutmayın.